Hiçbir yere döndüğüm yok aslan amca. Hiç aklından çıkarma. Ben babayım, sen amcasın. Ölüler konuşmuyor ya dayı.
Ama o Çakı anlasın kendini nasıl bir ateşe attığını. Cerrahpaşalıyız biz. Dostumuz az, düşmanımız çok, korkumuz yok.
Bizi karıya mı benzettin lan satıyorsun?
Kardeş, 40 günü bu it mi sayıyor, biz mi sayıyoruz belli değil.
Alemde yeni racon bu. Herkes kendine ömür biçiyor. Eğer Elif'in saçının tek teline dokunduysa, biçtiğim ömür dakika değil. Sen benim Elif'imsin. Ablanın kellesini keser, koynuna veririm.
Çakır! 39 say.
Sen de sülaleni say.
De kalkmış bana iş ahlakı diye yalan söylüyorsun. Memati, kadınlara kadın gibi baksın bundan sonra.
Yeğenim, fren patladı. En iyisi bu kamyonu yardan aşağı sürmek.
Doğru söylüyorsun dayı. Yürü Abdülhey.
Nereye yeğenim?
Direksiyona dayı.
Evet. Dünyada Amerika tektir. Ya yanında olursunuz ya da yok olur.
Karahanlı bize söylesin. Bir padişahın merhameti mi üstündür, adaleti mi?
Ben padişah değilim.
Ama ben derebeyim. İstediğimi ver ki padişahım olasın.
Bir Fransız atasözünde der ki, felaketler ard arda gelir.
Biz vakitsiz öten kuşun kellesini istemeye geldik Sayın Karahanlı.
Kimi kastediyorsunuz?
Testere Necmi bize ihanet etmiş, bizi rezil etmiş, bizi batırmıştır.
Mafyanın kökünü kazıyacağız.
Can Polat, sen artık saltanat kayığına bindin.
Binmesek de bindi derler değil mi?
Kurtlukta kanun düşeni yemektir. Düşmeyeceğiz.
Ayrıca tezlerim üzerine tartışılmasından da çok hoşlanıyorum.
Amerikalılar da çok hoşlanıyor.
Ama Ruslar nefret ediyor.
Ben senin yerinde olsaydım bu fırsatı kaçırmazdım Testere. Bir daha sana bu şansı vermeyeceğim.
Kendisi istirahatte Ziya Bey. Ben yardımcı olayım.
Karahanlı'yla görüşeceğim Kılıç. Benim rahat etmediğim dünyada kimse istirahat edemez.
Uymayanlarsa İstanbul'da yok olur. Polat Alemdar bizim ve İstanbul'umuzun şartlarını zorlamıştır.
Vazgeçtim. Bitti. Buraya kadar. Kurtlar Vadisi operasyonu bitmiştir.
Sonunu düşünen kahraman olamaz Abdülhey.